Evet, potansiyometre, gaz kelebek potansiyometresi takıldıktan sonra ilk kez marşa basıyoruz. Bu arada beyin resetleme yapmadım. Denemek amaçlı. Bakayım beyin resetleme yapınca ne oluyor, yapmayınca ne oluyor. Bir denemek istedim. Araç benzinli, tüp yok. Hatırlatayım bunu. Ona göre yorumladım. Yani çalışması eskisiyle aynı şu anda. Yalnız şu var. Eskiden çalıştığında sensörü, potansiyometreyi değiştirmeden önce çalıştırdığımda iki bin devirde duruyordu devir. Mesela şu an bin beş yüzde duruyor. iki bin devirde duruyordu. Bazen de iki bin yüz iki bin iki yüze kadar çıkıyordu ilk çalıştırmada, sonra yavaşlıyordu, aşağı iniyordu. bin sekiz yüzlerde sabit kalıyordu. Ama şu an mesela bin dört yüz bin dört yüz elli arası devir seyrediyor. Bakalım ısınsın motor bir. Isındıktan sonra ne çeşit sonuç verecek ona bakarım. Tabii bunu uzun süre şey yapmak lazım. Uzun süre deneyip, yani bu hemen bir anda olacak bir şey değil. Biraz deneyip şey yapmak lazım. Potansiyometremiz burada. Gördüğünüz gibi. Bir tane şurada cıvatası var. Bir tane de şu arka tarafın soketin altında cıvatası var. Yani çalışması bana normal geldi. Yani bir bu arada şunu fark ettim. Aracın devirlenmesine bakarsam, yani sensör değiştikten sonraki devirlenmesi daha iyi. Eskiden böyle dip gaz yaptığında bayılarak, yani bir hantal olarak nasıl diyeyim? Bundan, yani şu anki devir almasından biraz daha yavaş devirleniyordu sanki. Artık psikolojik mi bilmiyorum da bana öyle geldi. Oo, patlatma yaptı. Tabii soğuk motora gaz basarsam böyle olur. Biraz bir ısınsın bakayım, deneyeyim bir.
Bakayım niye patlatma yaptı. Uzun zamandır patlatma yapmamıştı yani böyle. Sensörden mi yoksa ben soğuk motora gaz bastığım için mi boğul, boğuluyor motor çünkü gaz basınca soğuk motora. Bir deneyeyim, motor ısınsın bir. Evet, şu an motor ısındı. Gördüğünüz gibi altmış yetmiş derecelerde motor şu anda. Çalışması da stabil, dokuz yüz dokuz yüz elli devir arası. Yani bir deneyeceğim. Demin patlatma yaptı ama benden mi kaynaklı artık? Soğukken dip gaz yapınca tabii. Filtre de var. Ondan diye olabilir diye düşünüyorum. Şu an yapmıyor mesela. Gene dip gaz yapıyorum. Şu an yapmıyor. Neyse, bence şu anlık bir sıkıntı yok. Bir iki hafta deneyip sonuçları yine sizlere anlatırım. Bakalım ne olacak.